Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en iyi üç mobil oyunu tekrardan sizlere çok iyi like sayısı geldi. Ben de dedim ki niye ikinci bölümü çekmeyeyim. Şş, ee, abone olup like attıysanız hemen hızlıca videoya geçelim. dört yüz yetmiş abone. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz e, korku diye geçiyor ama tam da değil. E, oyunda bir amca var ve karşımızda oturuyor. O amcanın gizemli sesleri var. Yani evinden geliyor ve biz de bunu araştırmak isteyen küçük bir çocuğuz. Niye araştırmak istiyoruz? Meraklı melahat. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz ise, ise kaçmalı bir oyun. Yani e, bir güven, güvenlik var ve biz de tren boyayan küçük bir çocuğuz. E, biz bu adamdan kaçıyoruz. Yani sprey boyayla trenleri boyuyoruz ve e, bu adam da bizim peşimizden geliyor. Böyle bir oyun, yani kovalamacalı oyunları seviyorsanız bence bir deneyin derim. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz ise korku oyunu. Eğer korkmayı seviyorsanız bence bir deneyin. Bir teyzemiz var, tamam mı? Ee, seslere geliyor ve onun evinden kaçmaya çalışıyorsunuz. beş gününüz var. Kaçabilirseniz kaçarsınız. Ee, bence bu da güzel bir oyun ama eski bir oyun. Yeni oyunları da çıktı bunun. Ee, onlar daha böyle güzel. Bu da güzel tabi. Ama onlarda daha fazla karakter var. Ee, bence onları da bir deneyin derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.